Selam arkadaşlar, Noobcraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Neredeyim? Geçen bölüm yaptığımız köylü merkezinin önündeyim şu an. Yani size şey demiştim, içine falan hafif yapacağım demiştim. Bir şeyler yaptım. Ya biraz oldu ama olmadı tarzı bir şey oldu. <laughs> İçi böyle bir şey oldu. Yani burada kütüphanecilerimiz var, burada rahiplerimiz var. Zemini böyle yapmak istedim. Bayağı hoşuma gitti. Şu ortası boş kaldı. Ortaya da şöyle bir masa tarzı bir şey koydum. Bakalım, çok ses yapıyor bunlar ya. Yeter bu kadar. İçi de şöyle tavanında böyle bir şey yaptım. Bunlar çok ses yapıyor. Hemen çıkalım şuradan. Daha gece de olmuş. Bir hemen yatalım. Burada birkaç köylü çeşidi daha olacak demiştim. İçeride zaten iki tane var. Şurada gördüğünüz gibi çiftçilerimiz var. İki tane yaptım da. Bunlar için kabak lazım. Kabağım da yoktu. Vedat'ta da yokmuş. Bu bölümde büyük ihtimal bir fırın sistemi yapmayı düşünüyorum. 30 bölümü geçtik. Bir fırın sistemi hala yapmadım. Dükkanlardan alıyorum diye. Ama dedim ki lazım olur, bir fırın sistemi yapalım. Onun yanına belki bir tane de kabak farmı yapabiliriz. Karpuz kabak olabilir. Şu an emin değilim. Bakalım ilerleyen dakikalarda falan ona göre görürüz ya. Şu an öyle random girdim videoya. Birkaç şey göstereyim dedim size. Aklımda zaten fırın sistemi vardı. Onun yanına birkaç daha şey ekleriz büyük bir ihtimal. Yani burada köylülerimiz zaten var. Yani dediğim gibi bize biraz pumpkin lazım. Pumpkin içine farm lazım. Yaklaşık gene 15-20 tane çiftçi yaparız büyük ihtimal. Birkaç köylü çeşidi daha gelecek zaten buraya. Yani burada göstermem gereken başka bir şey yok. İçini gösterdim zaten size. Şimdi bir de balık farmına gidelim. Orada Murat bir değişiklik yapmıştı. Videosunu atar demiştim de gösterin falan dedi. Hemen onu da size göstereyim. Şimdi gördüğünüz gibi benim videoyu çektiğimden bu yana bayağı değişiklik oldu burada. Burada su kanalı var. Köylüler aynı zaten, onlarda bir şey yok. Sandıklar falan şöyle şeyler var. Burada da şalterlerimiz var. Mustafa oyunda ama. <laughs> Burada normalde Murat'ın logosu olacaktı. Murat yaptı burayı. Sistemini falan. Onu da göstereceğim şimdi. O yayındayken Murat'ın şeyi yoktu. Hemen dedim kendi logomu koyarım. O kendisi değiştirir. Şimdi burada balık falan yok ama denemem için şunları bir alayım. Hem size de göstereyim. Aslında kemik tozu alayım ya. Kaç tane var orada? 5, 5, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Şunları bir yerine atayım. Şimdi gördüğünüz gibi buradan su kanalı var. Bu su kanalı neden var? Hemen yukarı çıkıp göstereyim size. Şurada gördüğünüz gibi bir sistem var. Şu an balık farmını açmayacağım. Burada Emre abi falan var. Onların şeyini bozmayayım. Yani şuraya inebiliyor mu? Tamam. Şimdi burada gördüğünüz gibi bırakıcılar var. Bunlar atıcı sistem. O su kanalına giden şey. Hemen şuralara aslında bir stek fazla ya. Ya da olsun, boşver. Birer stek atayım. Şöyle sırayla. Hop, hemen bir son kanal kaldı. Ona da buradan verebilirim. Tamamdır. Bunlar dolu. Aslında burada normalde tropikal balıklar da olacak. Şu an AFK bırakmadığım için ben bir tur AFK kaldım. Sattım onları. Tropikal balıklar olduğu zaman onlar aşağıda göstereceğim sisteme doğru gidecek. Hop, hemen aşağı tekrar inelim. Bunu da İlmango yapmıştı. Ondan esinlendik. Murat da sağ olsun yaptı sistemini filan.
Şimdi bu şalter normal aşağıdaki farmımızı çalıştırıyor. Bu da balıklara atma sistemi. Normalde ben kemik tozu koydum size göstermek için ama şalteri açtım. Şimdi şuradan hemen kemik tozlarımız gelecek. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada AFK kalıp böyle balıkçılara tıkladığımız zaman rahat bir şekilde tak tak satabiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi gelmeye devam ediyor. Bakalım 10 stack ne kadar sürede gelecek. Hemen neyse dursun bakalım. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4. Lan niye gelmedi hala? 10 tane atmadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Allah Allah. Sende bir sorun vardı ama bir hemen bakalım tekrardan. Şunu bir kapatayım. Tamamdır. Kondum. Bakalım. 64. Bu baştakiler niye çalışmamış? Baştakilerden ziyade karşı taraf şu üçlü mü çalışmamış? Aynen. Allah Allah. Ben bir tekrardan açayım da oraya sanırım sinyal gitmiyor. Çünkü dün bir değişiklik yaptık. Dediğim gibi bazıları çalışmıyordu. Şunları bir atsam. Lan. Yok, gelmiyor hala. Alt üstü bir yukarı çıkacağım ya. Heh, başardım. Hangi tarafta? Bu taraf olması lazım. Ama buraya indim mi? Ha bak buraya sinyal gelmiyor. Buraya repeater koysam acaba çalışır mı? Olmadı gene Murat'a söylerim. O bir ayar çeker. Buradan şöyle yapsam. Gidiyor mu? Bakalım. Şuna da atsam. Tamam, bundan da gidiyor. Tamamdır. Repeater'ı attık. Şu an sıkıntısız çalışıyor sistemimiz. Bunda yakında mı olur? Ne zaman olur? <laughs> Hiçbir fikrim yok ama Murat'tan anlattı mı anlatmadı mı hiç bilmiyorum ama Murat yakında atar ya da anlatır. Öyle bir şey ya. <laughs> Yani burası da böyle bir şey oldu. Şuradan bütün kemik tozlarını da alalım. Tam 10 stack olması gerekiyor üstümüzde. Hepsi gelirse. Bu kanalı da tekrardan o ayırıcı sisteme dönmüyor. Hemen aşağıdan yolda tekrardan devam ediyor. 10 oldu mu? Tamamdır. 10 stack de olmuş. Bunu da kapatabiliriz. Hemen kemik tozlarını tekrardan atayım. Burası da böyle bir şey oldu. Güzel sistem oldu. Murat'ın eline sağlık, sağ olsun. Böyle bir şeyler yaptı. Şimdi bir base'imize geçelim. Base'de çok küçük bir değişiklikler yaptım diyeyim. Burada da lav sistemi falan yapmış. Otomatik sistem. Böyle yapınca sistem düzgün bir şekilde çalışıyor. Hemen bir base'e de geçelim. Evet, base'e geldim. Base'de gene birkaç değişiklik var. Yani şurada birkaç ağaç ekledim. Yani bazılarının sarmaşıklarını koymamıştım. Onları koydum. Hatta bazıları daha büyümemiş.
Yavaş yavaş uzuyorlar diyebilirim ona. Sonra bu sandık mekanımızın girişleri yoktu. Şuraları boştu. Buraları tamamladım. Şöyle bir şey yaptım. Küçük bir şey oldu. Çok bir olayı yok. Düz sade. Bu arada aklınızda da bulunsun. Eğer böyle kapıyı falan açık bırakmak istiyorsanız böyle yaklaşık 3 blok falan kazın. Buraya tabela koyup böyle halı koyarsanız moblar karşıya geçemiyor. Burasını boş olarak görüyor. Karşıya gelemiyor. O yüzden creeper falan doğmaz. Size sıkıntı çıkarmaz. O da aklınızda bulunsun. Hepsine aynı şey yaptım zaten. Şöyle göstereyim. Şöyle şöyle hepsinin girişi aynı. Şimdi ben fırın sistemi için birkaç malzeme toplayayım. Bir de alanı falan belirlemedim gerçi ama. Bir de nasıl bir fırın sistemi yapacağım da <laughs> pek bilmiyorum. Büyük ihtimal raylı bir şey yaparım. Yani başka bir şey yapmam herhalde. O zaman ben bir malzemeleri toplayayım. Ondan sonra geleyim hemen. Malzemeleri topladım. Ama dedim ondan önce bir build'ini yapayım. Normalde 64'lü yapacaktım. 32-32 karşılıklı. Bu Muhammed abinin önceden yaptığı sistem raylı. Ama o çok uzun oluyordu. Pek güzel durmaz diye 32'li yaparım büyük ihtimal bunda. 16-16 bir build yaptım. Arkamda şu an hizalarını falan da belirledim. Büyük ihtimal bunu biraz geri alırım. Bir kısmını olmadı size göstereyim. Normal benim yaptığım build'lerde aynı şeyi döndürüyorum zaten. Bir kısmını size göstereyim. Ondan sonra replay'de izletmeye başlarım size. Şimdi hemen malzemelerimiz üstümüzdeyken başlayalım. Şunları bir atayım şöyle. Bunları neden aldım? Bunları normal buna çevireceğim. Hatta bir tane daha alayım da tam olsun. Bize gerekli malzemeler üstümde ama bir de şey almam gerekiyor. Yani nedir tuğlası da alayım. Tamamdır. Nether tuğlası da aldım. Şimdi bana bazalt yetmeyebilir. Bu red brick'im de çok yokmuş. Bunu Murat'tan alırız. Dükkanı var zaten. Bazalt da bilmiyorum yetmezse Muhammed abiden falan alırım olmadı ya. Onda sistem vardı. Şimdi sistemimize değil build'imize başlayalım. Ben ne yapacağım? Bu çok önde oldu sanki. Arkası da biraz dolu gözüksün. 5 blok daha öne alayım ya. Aynen şuradan başlasın. Aynen şurada başlayabilir ya. Aynen tamam. Şimdi ilk olarak bloğumuzu böyle koydum. Hemen kıralım şunu. Sonra cilalı şey alıyorum. Adı ne? Blackstone brick. 3 yaptım. Sonra 5 çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra bunu tamamlayalım hemen. Tamamdır. Burasını da tamamladık. 3'e 5 bir yükseklik yaptım. Sonra buralara merdiven. Şu araya slab. Sonra bunun üstüne kırmızı nether tuğlası. Gene devam ediyorum. Tekrardan cilalıdan 3'e 3 çıkıyorum. 2, 3 şöyle. Şu aşağısı boş olmamış, tamam. Sonra şu kısma şu kırmızı nether tuğlaları tam gözükecek şekilde şuradan bir tane daha slab'le sıra çektim. Bir merdivenim bunu göstermeye yetiyor. Sonra burayı da aynı şekilde bir tane ters merdiven, şu araya slab, en üstüne de şöyle kırmızı nether tuğlası.
Bir de şeyden slab yapmam lazım. Bunu komple slab'e çevir ya. Şimdilik size göstermek için. Sonra da şuradan şu şekilde birleştirirsem şu arka kısımlara yapmadım. Komple build bittikten sonra bu arka kısmını da birleştireceğim ama bu yanlış oldu ya. Tamamdır. Bunu da koymuş olduk. Bu yaptığım şey yanına doğru devam ettireceğim böyle. Hatta bir tane daha göstereyim size. Yine 3'e 5 yükseklik çıkıyorum. Bunu 5 yaptım ama bir merdivenim yok. Nether tuğlasına bir merdiven yapalım hemen. Tamamdır. Burada gene cilalı bazalt. Buraya 5 yapmıştık. Şunu bir hemen bir birleştireyim. Buraya kırmızı nether tuğlası. Sonra gene 3'e 3 bir blackstone. Hemen yapmadan önce de şuraya bir slab sırası da çekelim. Hemen alttaki tam gözükecek şekilde. Ne oldu? Yanlış mı koydum onu? Tamamdır, doğru koymuşum. Gene çıktım. Bu karşıya merdiven. Hemen nerede merdivenim? Buradaymış. Şöyle merdiven. Aynı şekilde buraya da bir merdiven. Araya slab. Kırmızı nether tuğlası. Bundan bir tane daha çıkalım. Bu şekilde devam edeceğim. Nasıl yapacağımı da size söyleyeyim. Burada bu kolonun 3 tane olacak. Bir tane kapı girişi olacak. O beşli olacak şu alttaki kısım. Yanına da bundan 4-5 tane yaparım herhalde. Zaten size replay'i izleteyim. Onu yaptıktan sonra bu build'i komple bitirelim. O zamana kaç kaç yaptığımı size gösteririm. Siz de isterseniz böyle yaparsınız aynı bloklarla ya da bloklarını da değiştirebilirsiniz. Bir sürü blok var. Hepsine uyacağını düşünüyorum. Bunu eski Ghosty map'inden aldım. Öyle bir build falan bakayım dedim. Orada yapmıştım buna benzer bir şey. Bloklarını değiştirdim. Böyle bir şey çıkardım Creative'de. Dedim ki bunu komple bitireyim. Güzel de olur buraya. Bu nether bloklarını da kullanalım. O zaman siz replay'de izleyin. Bu build'i komple bitireyim. Ondan sonra tekrardan geleyim. İyi seyirler.
Evet, base'imizin yeni build'ini de bitirmiş bulunmaktayım. Böyle bir fırın mekanımız oldu diyebilirim. İçine girmeden önce bir etrafını göstereyim size. Başta nereye yapmıştım? Şu kısmı yapmış olmam lazım. 2'yi yaptım. Burada 3 var. Şurası 5'li. Şuradan emin değilim. Belki şu kolonu kaldırabilirim. Bakayım. Aynen kaldırabilirim belki onu. Bu 4 mü olmuş? Heh, yok, burası da 3. Şimdi tekrardan eğer bunu yapmak isterseniz çok bir zorluğu zaten yok. Ben kapıyı böyle açık bıraktım camla. Şurada videonun başında anlatmış olmam lazım. Burayı kazdım. Buradan moblar falan çıkamıyor. Şöyle geride koyayım. İçine birazdan da göstereceğim size. Yan tarafında eşit değil mi bunlar ya? Gözüme bir eşit değil gibi geliyor ama eşit eşit, tamam. Bunun aslında bunu içeri sokabilirim ya. Hani buna isim veririz. Hatta sokalımdır. Ben bir name tag'de isim ayarlayayım buna. Adını Haydar abi yaptım. Şöyle. Haydar abi selamünaleyküm. Bir seni içeri koyayım da. Bundan sonra vereyim size ya. Şöyle dışını tekrardan göstereyim. Arka tarafta ön tarafın aynısı. Ya büyük bir ihtimal şu kolonu kaldıracağım ya. Pek güzel durmadı. Aynen bu kolonu kaldırsam daha güzel durabilir. Böyle bir build'imiz oldu. Hemen Haydar abiyi de bir içeri sokayım. Hoppa Haydar abi bir beklesen. Şu etrafı bir düzenleyelim. Sen dışarı kaçma. Hemen şu yolları da düzenlersek tamamdır. F3B yapalım. Haydar abiye bir vurmayalım. Heh. Haydar abi senin mekan burası. Burası senden sorumlu artık. Hadi yapıyorum bir spor. <laughs> İçeri tekrardan gireyim. Biraz gözüktü ama içi böyle bir giriş var. Burayı zaten göstermiştim. Şöyle bir şey yaptım. Bunu geçen oynadığım multiplayer'da Nether portalında kullanmıştım. Şöyle bir şey. Burayı da koymak istedim. Güzel durdu. Sonra şuralarda magma blok koydum. Önlerine zincir koydum. Şöyle. Burada 32 tane fırın var. 64 tane değil. Normalde 64 yapardım ama çoğu malzemeyi dükkanlardan aldığım için pek gerek yok buna. Ya bu da olsun diye yaptım. Belki lazım olur, kullanırım. Şimdi bunun Haydar abi çekil şuradan. Kullanması da şu arkadan yakıtlar gidiyor. Şu şalteri açtığın zaman yakıtlar gidiyor. Tekrardan geliyor. 16-16 ayırdım. Böyle ikisine paylaştırırım ya. Çok fazla item pişirmeyeceksen bir 16'yı kullanabilirim. Üst tarafta da pişecek malzemeler var. Gene burada da şalterle hareket ettirebiliyoruz. Bu üstü açık.
Arkasında zaten pek bir olay yok. Klasik şey fırın sistemi. Yani göstermem gerekirse Muhammed abi yapmış zaten. Onunkine biraz daha şey yaptım. Hemen şöyle yukarı bir çıkalım. Muhammed abi yapmış dediğim gibi bir şeyde. Onun böyle versiyonu yaptım. Normal rayla fırın sistemi. Yani çok bir olayı yok. Düz bir şey. Malzemeleri atıyorsunuz, öyle geliyor. Hemen gene etrafı düzenleyelim. Bozukluk olmasın. İçeride falan mob da olmaz. Ayarladım ona göre. Zemine... Lan Haydar abi çekil. Normalde buraya şey yapmıştım. Altı magma blok bunun şu an. Komple magma blok. Nereye bakmam gerekiyor? Üstüne cam koydum. Güzel olur diye de pek sarmadı. Hoşuma gitmedi. Hep böyle bir şey yaptım. İç dizayn pek çıkaramıyorum diyebilirim. Hadi dış dizaynda bir nebze de iç dizayn pek olmuyor. Böyle bir <laughs> fırın Ay çıktı sanırım. Böyle bir fırın mekanımız oldu diyebilirim. Fırın binamız. 32'li fırın için normal bir bina oldu diyebilirim. Kabak farmı da yapacaktım bu bölümde. Ya bu bölümlük bu kadar yetsin. Videoyu da çok geç atmak istemediğim için. Dedim ki şimdilik yapayım. Kabak farmını falan da build'ini yapmadım. Ya sistem kolay ama build'i güzel bir şey çıkarmak istiyorum. Eğer olmuşken dedim güzel olsun. Onu da sistemini bir dahaki bölümlerde yaparız. O zaman bu videoluk da benden bu kadar olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi, bir daha abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.